Merhaba.
Merhaba Güneş.
Merhaba Güneş.
Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim.
N- Ne var elinde? Oo, oyun mu oynayacaksın?
Aa, evet.
Yatma saatin az kaldı değil mi?
Ana hayır dağıtmak istemiyorum. Biraz da oturayım.
Ne kadar bir yaş daha oturacaksın?
Çok oturayım, çok.
Mesela kaç?
Hmm. Üç.
Üç çok mu Güneş?
Evet.
Evet. E, ne oynayacaksın Güneş?
Ee, oyuncak.
Laptopta mı?
Hayır, bunu bunu. Anne üstü kirlenmiş bunun.
Hmm. Aa, üstü mü kirlenmiş?
Anne gidemiyorum. Anne gidemiyorum.
Allah Allah.
Anne.
Allah korusun düşerse ne olacak? Hih, düşüyor mu?
Of. Hayır.
Ne diyoruz?
Anne bu dondu bak bak. Dondu.
Aa, bakayım bakayım. Ay Güneş, ne yapıyorsun sen? Kapat, küçük düğmesine bas.
Anne.
Tekrar başlat. Küçük düğmesine bas.
Hayır anne.
Neden anneciğim?
Çöp atacağım onu.
Oyunu çöpe mi atacaksın?
Hı hı. Anne ne diyor? Anne,
Ne diyor? Biraz bekle Güneş diyor. Ben dondum, ısınmam gerek diyor.
bir... Anne bunu çöp atarsan bir tane daha çık.
Tamam. Hı. Gerçekten mi?
Evet bu bozuk değilmiş.
Ne olmuş?
Çek. Anne bunu söylemeyecek gibi.
Örümcek gibi mi? Küçük saçları mı gelmiş gözlerinin önüne?
Aha. <laughs>
Evet, şimdi arkadaşlara ne diyorsun?
Anne bir tane daha konuşmak.
Tamam, konuşabilirsin.
Bigo.
Bigu.
Evet.
Nece konuşuyorsun Güneş?
Bigo.
Bego.
Ben ışık gitti. Anne ışık. Anne ışık gitti.
Tamam, kapatıyoruz o zaman.
Anne hadi anne. Hayır.
Ama böyle şımarırsan olmaz. Kimse seni sevmez.
Tamam. Anne buradan görüş.
Oo, kalp yapıyorsun.
Anne yapabilir. Sen de böyle yap.
Yapıyorum Güneş.
Anne ay böyle böyle.
Aa, ben yapamam.
Yap.
Tamam, şimdi arkadaşlara bay bay diyoruz.
Hayır hayır anne hayır.
Öpüyorum diyorsun.
Hayır.
Uyku saati.
Hayır.
Evet.
Hayır hayır hayır. Hayır.